E, SOSAT'ın gerçekleştirmiş olduğu toplantıda e, gündeme önemli bir konu daha düştü. Üreten şehir Sivas, gelişen şehir Sivas, ESTAŞ. ESTAŞ üretim e, alanındaki çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Yani ürün gamını, ürün yelpazesini her geçen gün artırmaya devam ediyor. ESTAŞ Genel Müdürü Osman Mavuş, ESTAŞ döküm tava üretecek dedi sevgili izleyenlerimiz ve biz de tabi Estaş'ın bu yapmış olduğu e, üretimi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sayın Mavuş neler söyledi? Hemen onu da ekranlarınıza getireceğiz. E, geçmişten bugüne kullandığınız tavalardaki e, tabi bazı sorunlardan da bahsetti. Bu ürünün çok sağlıklı bir ürün olacağının da altını çizdi Sayın Mavuş. Biliyorsunuz ESTAŞ Organize Sanayi Bölgesi'nde yaklaşık bin beş yüze yakın çalışanıyla e, Sivas'ta üretmeye devam ediyor. İşte kan mili, medikal malzemesi, implant, eldiven ve işte ürün yelpazesi içerisine bir ürün daha eklendi. ESTAŞ artık mutfakta diyoruz. ESTAŞ döküm tava üretecek. Bakalım Sayın Mavuş neler söyledi.
İşte yemek kültürü geçen e, gene ilham aldık. Böyle yemek yaptığınız e, hazırlıklar, yani dikkat çekmek için turizmin önemli parçası da yemek kültürü. Yani maalesef burada e, kısıtlı e, şartlar var. E, bundan çeşitlendirmesi gerekiyor. Biz de hani bu yemek kültürüne katkı yapabilecek nedir? Pişirme araçları neler olabilir dedik. Böyle bir döküm tava yapalım dedik. Elimizdeki imkanlarla yapıyoruz. Ee, özellikleri şöyle, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kendi evimden biliyorum. Dikkatimi çekti yani. Ee, hanım granit tavalar falan kullanıyor. Şunu bilmenizi rica ediyorum. Bu tavaların hepsi tefloncular teflondan dayak yedikten sonra bunu evirdiler, çevirdiler. Granitin içine zehir koyarak, gene teflon koyarak bize satmaya başladılar. Bu böyle dönem dönem gider. Benim dedem bakırcı esnafıydı, oradan biliyorum. Yani alüminyumdu, şuydu, buydu, böyle değişir gider. Yani ricamız kadınlarımız, e, erkeklerimiz artık, çünkü gender equality var, kadın erkek eşitliği. E, evlerimizde sağlıklı pişirme kapları kullanmamız gerekiyor. Bunun en önemli şeyi de vücudumuzun ihtiyacı olacak demiri de sağlayabilecek demir kaplar. Bakımı biraz sıkıntılı gözükebilir ama bu bir trend. İleride göreceksiniz. Yani insanlık hepsini de atacak çöpe. Yani Amerika'da bayağı yoğun bir şekilde kullanılıyor şu anda. Demir kaplarla pişirme teknolojisi. Biz de Sivas'ımıza bunu kazandıracağız. Özellikleri var. İşte şimdi on dört santim, yirmi yirmi altı santim gidiyor. Maksadımız bundan çok para kazanalım, zengin olalım değil. Sivas'ımıza ait böyle bir kültür otursun. Buradan da tabii e, başta Amerika olmak üzere bütün dünyaya bu ürünü satacağız. E, kullanımını öğrendikten sonra zevkle hanımlarınıza yumurta pişirebilirsiniz.
İnternet üzerinden olacak. Zamanla bunlar şey olur. Anlatırız. Özelliği şudur arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir kaplama yoktur. Örneğin şu anda yediğimiz bakır kaplar bile en iyisi gözükse bile üzerinde kalay vardır. Bunların çizilmesi durumunda vücudumuza zehir girer. Hangi kaplama olursa olsun çizildiği anda üzerimize, vücudumuza zehir alırız. Dolayısıyla kullanılması gereken şey kaplamasız üründür. Bu da sadece ve sadece e, cam kaplarda olabilir veya demir kaplarda olabilir. Yani bu işin özeti bu. Pazarlama numaralarına kanmayalım. Evlerimizden mümkün mertebe kaplamalı ürünleri sokmayalım. Böylece çoluğumuzu, çocuğumuzu, neslimizi koruyalım. Vücudumuza giren zehirler, zehirler Allah korusun ileride çeşit çeşit rahatsızlıklara neden veriyor. Bunu açıkça söyleyeyim yani.
Ekranlarınıza getirdik. ESTAŞ Genel Müdürü Osman Mavuş efendim üretecekleri, daha doğrusu şu anda işte biz haberleri sunarken bir tane de numuneyi gördünüz. Çok sağlıklı, çok özel bir ürün olduğunu söyledi. Çünkü e, Sivas'ın turizm anlamında önemli bir e, adım atması yönünde yeme içme kültürünün de çok önemli olduğunu dile getirdi. Ve tabii artık ESTAŞ mutfaklara giriyor. Mutfakta artık ESTAŞ olacak. Böylece Estaş'ın önümüzdeki günlerde bu ürünü tabii daha fazla üreterek herkese, her kesime ulaştıracak. Üreten şehir olma yolunda Sivas her zaman için emin adımlarla gidiyor ki ESTAŞ da bunun öncülüğünü yapmakta. ESTAŞ ürün yelpazesini her geçen gün genişletiyor. ESTAŞ mutfaklara e, giriyor. ESTAŞ döküm tava üretecek. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz biz de efendim.